Bebeğin vücut ve ruh sağlığı için en uygun besin annenin kendi sütüdür. Her annenin sütü kendi bebeği için en uygun bileşimdedir. Beyin ve bağırsak gibi birçok organın gelişiminin daha iyi olmasını sağlar. Bebekte doygunluk hissi sağlayan zengin içeriği sayesinde obeziteyi önler. Anne sütünde bulunan zengin vitaminler hazmı kolaylaştırır. Böylece kabızlık, ishal ve kolik şikayetleri daha az görülür. Anne ve bebek bağını güçlendirir. Bebeğe olan duygusal tatmini sağlar. Anne sütünün ağrı kesici özelliği vardır. Sakinleştirir, uykuya geçişi kolaylaştırır. Erken emzirme ile annede doğum sonu kanamalar çabuk kesilir. Anne ve bebek bağını güçlendirir. Meme kanserine karşı anneyi korur. Emzirirken salgılanan sevgi hormonu annenin ruh sağlığını korur. Emzirdikçe de süt üretimi artar. Emzirme anne ve bebek için eşsiz bir deneyimdir. Bu deneyim doğumdan hemen sonra ten tene temas ile başlamalıdır. Ten tene temas, bebeğin çıplak vücudunun annenin çıplak vücudu ile temasıdır. Bu temas hem sütün süt kanallarından aşağıya akmasını hem de bebeğin yeterli süt ile beslenmesini sağlar. İlk 6 ay sadece anne sütü, sonrasında da ek gıda ile beraber en az 2 yaşa kadar emzirilmelidir. Emzik, biberon, silikon göğüs ucu gibi yapay besleyiciler kullanılmamalıdır. Bunlar meme reddine sebep olabilmektedir ve uzun süre kullanımda diş damak yapısında bozulma, konuşmada gecikme gibi olumsuz sonuçları olabilmektedir. Bebek her ağladığında emzirilmelidir. Bebek memeyi kendisi bırakana kadar da memeden ayrılmamalıdır. Bebeğin emme isteği sadece beslenmek amaçlı değildir. Uyumak, gaz çıkarmak, acıkmak, anneye olan duygusal ihtiyaç gibi pek çok nedeni olabilir. Emmek aslında bebeklerin iletişim biçimidir. Anne öncelikle sırtını yaslamalı. Bu bir koltuk veya sandalye olabilir. Sonrasında da bebeği kendine doğru yaklaştırmalı. Annenin bebek üzerine eğilerek emzirmesi, bu pozisyonda emzirmesi zamanla sırt, boyun ve bel ağrısı olarak anneye geri dönecektir. O yüzden en sağlıklısı annenin yaslanması ve bebeği de kendine doğru yaklaştırmasıdır. Bir kol ve eliyle bebeği tutarken diğer eliyle de memenin bebeğin ağzına uygun pozisyonda yerleştirmesini sağlamalıdır. Memenin kahverengi kısmını alabildiğince bebeğin ağzına sokmalıdır. Bebek ağzını iyice açarak ve dilini hareket ettirerek emer. Bebeğinizi yavaşça memeye yaklaştırın, ağzını meme başınıza dayayın. Emzirmenin başlangıcında anne meme ucunda ağrı hissedebilir. Ancak emzirme süresi boyunca meme ucunun devamlı acıması bebeğin memeyi doğru kavramadığını gösterir. Meme ucunda acı duyulmasının nedeni bebeğin dilini meme yerine meme ucuna karşı hareket ettirmesidir. Ağız yeterince açılmamışsa dil meme ucuna sürtünerek zedelenmesine yol açacaktır.
Bebek emdikten sonra doymuş görünmüyorsa memeyi kavramasında sorun var demektir. Bebeğin süt ile dolu kanallara ulaşabilmesi için ağzını iyice açması gerekir. Her emme işlemi arasında çenesinin, bazen de kulaklarının hareket ettiği görülür. Bebek sürekli emmez. Kuvvetli emme hareketlerinden sonra da kısa dinlenmeler olur. Emerken şapırtı sesi duyulması ya da yanaklarının içeri çekilmesi genellikle bebeğin yalnızca meme ucunu emdiğini gösterir. Her anne sütünün bebeği için yeterli olmasından emin olmak ister. Sağlıklı her anne doğru bir şekilde emziriyorsa, ilk haftalarda sık ve geceleri de emziriyorsa, yeterli sıvı alıyorsa, aşırı yorulmuyorsa bebeği için yeterli sütü üretebilir. Bebek günde 6-8 idrar yapıyorsa, ağırlığı haftada 150-200 gram artıyorsa annenin sütü yeterlidir.